Limonun kilosu iki yüz liraya, elmanın kilosuysa yüz elli liraya dayanmıştı. Yükselişe dur demek için bakanlık harekete geçti. Gözler tezgahlara çevrildi. Zirai don meyveyi de sebzeyi de vurdu. Ürün azaldı, fiyatlar yükselişe geçti. Birçok meyve ve sebze mutfağa bile girmedi.
Zirai don bu sene perişan etti. Yani meyve hiç yok. Kiraz hiç yok zaten. Kirazı kim gördü? Bir ara geldi tezgahlarda gözüktü. Onun, onun haricinde daha kirazı görme durumumuz yok zaten. O da fiyatlar en son üç yüz üç yüz elli bantlarıydı.
Elma ve limonun fiyatı arttıkça arttı. Özellikle limon iki yüz liralara çıktı. Adeta pazarın altını oldu. İç piyasa dengesini zorlayan fiyatlarsa Ticaret Bakanlığı'nı harekete geçirdi.
Ticaret Bakanlığı gıda arz güvenliğinin temini ve iç piyasa istikrarının korunması için hamle yaptı. İhracı kayda bağlı ürünler listesine elma ve limonu da dahil etti. Tebliğ resmi gazetede yayımlandı, yürürlüğe girdi.
Herhalde faydası olur inşallah.
Çok iyi olur. Mükemmel bir düşünce.
Vallahi pahalı biraz.
Ne kadar olmalı sizce?
otuz beş falan, otuz yani.
Fiyatlar zaten düşer. Bayağı düşer fiyatlar. Vatandaş da yer yani.
Yeni düzenleme tezgahlara da yansıdı. Limonun fiyatı altmış liralara kadar düştü. Elma da yüz liradan düştü, altmışı gördü.
Elmanın kilosu şu an altmış lira. Öncesinde yüz de vardı, seksene de vardı. Şu an düşme aşamasında.
Uygun. yüz liraydı normalde, altmış liraya iyi. Yeşillikler pahalı. Bir tek limon fark edilmiş. Aldım. Bir ondan aldım.
Elma ile limonun fiyatı düşüş eğiliminde ancak tezgah yine cep yakmayı sürdürüyor.
Çiğ köfteciyim. on bir senelik. Limonun kilosu iki yüz liraya kadar çıktı. Burada çiğ köfteciler isyan etti. Şu an limonun kilosu altmış lira. Şimdi göbek fiyatlarından şikayetçiyiz. Gerçekten dükkanlarımız kapanma aşamasına geldi.
Düzenlemenin ardından pazar tezgahlarından market raflarına dönüyoruz ve burada fiyatların farklı olduğunu görüyoruz. Limonun kilosu doksan dokuz lirayken kırmızı elmanın fiyatı doksan dokuz, yeşil elmanın ise altmış dokuz lira.